Ders çalışmadı diye dövüyor hortumla. Çocuk hastaneye kaldırıldı ve Mertcan öldü. altı yaşında. Bu vebal hepimizin vebali. Sadece bu kararı veren, bu velayeti veren kişinin vebali değil. Hepimizin vebali. Biz nelerle uğraşıyoruz? İşte sosyal medyayı tartışıyoruz. Zevk-u sefa fotoğraflarını paylaşırsınız. Bunu görmezsiniz. Biliyorum, ortaya çıktıktan sonra hepinizin yüreği yandı, biliyorum. Her babanın, her annenin, her insanın, her vicdanlının yüreği yandı. Ama bu dokunuşların faydası yok artık. O çocuk cennete gitti zaten. Onun için şimdi hoca helallik almıştır hocamız. Hakkınızı Mertcan'a helal ediyor musunuz? Ya ne hakkı var? Ne hakkımız var? Yani çocuğun, çocuğun değil, şunu sormak gerekir. Allah'ım bizi affeyle. Hocamızın orada bunu demesi lazım tabut başında. Belki söylemiştir. Allah'ım bizi affeyle. Mertcan gibi çocuklara sahip olamadığımız için, bu çocuğu koruyamadığımız için, bu çocuğun benzeri çocuklar karşısında suskun kaldığımız için bizi affeyle diye. Hakkınızı helal ediyor musunuz Mertcan'ı? Ya ne hakkımız var ki? Ne hakkımız var? altı yaşındaki çocuk bizim günahımızla beraber gömüldü gitti. Yani son derece insan üzülüyor. Bir çocuk, ha bu çocuk için ahirete cennet var. Buna iman ediyoruz. Biz ahirete iman eden insanlarız. Hesaba iman edenler insanlarız. Mahkeme-i Kübra'da büyük mahkeme, büyük mahkeme demek Mahkeme-i Kübra. Allah'ın mahkemesi. Orada ne yalan şahitlik söker, ne şu söker, ne bu söker. Hepsini Allah biliyor. Ama bu acıyı ne dindirebilir? altı yaşındaki bir bebe. Ya bir baba çocuğuna oğlum çalış diyebilir. Niye çalışmıyorsun oğlum diyebilir. Ama ödev yapmadı diye yani çocuğu döve döve öldürmek, bu nasıl bir babalık, nasıl bir anlayış, nasıl bir hastalık? Şu anda baba e, hapishanede memnun mu halinden? Hiç sanmıyorum. Bin defa pişman olmuştur şimdi. Keşke konuşsa da söylese pişmanlığını. Ama fayda getirmeyecek o pişmanlık. Bu çocuk geri gelmeyecek. Lütfen çevrenizde böyle olaylar varsa bunu bildirin. Sus, susarsanız her susan bu işin vebalinin benzerini taşır. İki, Ey e, de, Mertcan'ın babası, hangi yüksek okul diploması, hangi lise, ortaokul diploması, hangi başarı belgesi değer buna? Senin oğlun bir değil elli bin tane lise bitirse, elli bin tane üniversite bitirse ne kıymeti var bundan sonra? Keşke çocuğun sağ olsaydı da mendil sataydı. Keşke çocuğun sağ olaydı da limon satsaydı. Değil mi? Şimdi aynı cümleleri söylüyorsundur benimle beraber, biliyorum. Şu anda beni eğer dinliyorsan aynı sözleri söylüyorsundur. Ah hocam ah. Elim kırılaydı diyorsundur şimdi. Demez misin? Babasın çünkü. Bunu niye bir ay sonra zamanda ele alamadım? Bir ay sonra bunu konuştum. Yeni Mertcanlar olmasın, yeni olaylar olmasın diye, suskun kalmayalım diye. İşte ses çıkarılacaksa bu gibi konularda ses çıkarılmalı. Toplum kenetlenmeli. İnsanlar sokakları ayrıştırmamalı. Sokakları çeteler cirit atıyor. Filmlerde, dizileri kastediyorum. Dizilerde sokakları ayırmışlar, caddeleri ayırmışlar. Sokaklara e, birbirlerini lanetleyen sözler, meydan okuyan sözler e, yazmışlar duvarlara. Mahalleli olmak bu mu? Sokağa hakim olmak bu mu? Böyle sokağa hakim olacaksın işte. Yani burada bir problem varsa ee, Allah ıslah eylesin inşallah. Ee, evet. Şöyle bir, yani çok yorumlar var tabii, girmeyeceğim o yorumlara. Yeterince zaten rahat üzüldük, yeterince üzüldük. Yani e, ben inanıyorum baba şimdi ben bizden yüz bin kat daha fazla üzülüyordur. Ama işte faydası yok artık, o üzüntülerin faydası yok. Üzgünüm. Allah Mercan'a cennet versin. Mercan bize hakkını helal eder inşallah. Bize hakkını inşallah helal eder. Babanın ve annenin çocuğunu bu şekilde eziyet etme hakkı yok. Veren Allah'tır, sen değilsin. Yaratan Allah'tır, sen değilsin. Sen emanetçisin çocuğunu. Efendim.